Merhaba, ben Emrecan ve bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz üzere bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, öncelikle şu anda e, dediğim gibi bir duyuru videosu olduğu için e, duyuru videosu.
The Terrorist.
Evet, başta ne dediğimi bilmiyorum. Ee, arkadaşlar sizden e, dediğim gibi bir sohbet edeceğiz ve sizlere bilgilendirmem gereken çok konu var. Gerçekten çok önemli konular. Öncelikle biz Ankara'ya tekrardan geliyoruz. Biliyorsunuz Ankara bir e, buluşmamız olmuştu ve aşırı kalabalık olmuştu ve sadece o Buğra abinin buluşmasıydı. Yine şu an Buğra abinin buluşması ama sahnede biz de olacağız. Fotoğraf çekimlerinde biz de olacağız arkadaşlar. Önceki buluşmada Buğra abi vardı, karışıklık olmuştu falan. O biraz sıkıntıydı. Buğra abi dedi hadi biz onu telafi edelim falan dedi. Ee, yeni bir buluşma yapalım dedi. Sonra Next Level'da sağ olsun bizi de e, tekrardan davet ettiler. Ee, size arkadaşlar e, buluşma yapacağız. Ee, yani otuz otuz bir e, yani şu an otuz otuz birinde biz geleceğiz arkadaşlar. otuz otuz bir Ocak'ta biz geleceğiz. Aa, şeye Next Level A V M otuz otuz bir Ocak'ta biz geleceğiz ama biraz anlattıklarında biz yokuz yani A V M'de. Biz sadece otuz otuz bir Ocak'ta bizim için bir stand hazırlanacak ve biz o standta görevli, yani o stand bizim olacak, orada olacağız yani ben olacağım, ben, ben varım, Batu var, Hakan var, Ozan var ve Buğra abi var. Ee, başka var mı? Sanırım yoktu ama sanırım öyle olacak arkadaşlar. Ee, ve orada oraya bakmamın sebebi arkadaşlar, buraya bakarsam kendim göremiyorum, oraya bakıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, yirmi üç Ocak'tan yedi Şubat arası, yani bu videoyu yirmi dört Ocak'ta atarım büyük bir ihtimal. E, yirmi üç Ocak ya da bugün atarım bu videoyu, bilmiyorum. E, yirmi üç Ocak'la e, şey olacak, yirmi üç Ocak'ta başlayacak, yedi Şubat'ta bitecek arkadaşlar. Saat on iki ile sabah öğlenin başlangıcı on iki ile e, akşam altı buçuk arası e, bir e, Minecraft'ın gerçek şeyi olacak arkadaşlar. Yani Minecraft evi Buğra, Minecraft, Buğra abi, Minecraft evi, bildiğiniz Minecraft evi o yani, gerçekten Minecraft evi olacak Next Level'da yani. Ben bile şu an oraya gidemiyorum abi, bizim gittiğimiz şu an oraya <laughs> yasak yani. Ben bile şu an heyecandan ölüyorum, orada ne olduğunu çok merak ediyorum, nasıl bir şey oldu. Sizin gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle Ankara'da oturanlar, siz dediniz dershanem var, okulum var falan dediniz. Sizin için on beş tatilde yaptık. Buğra abi Trabzon'dan geliyor, Hakan Sakarya, Batu İstanbul'dan geliyor. üç farklı. Ozan'la biz zaten buradayız. Hatta A V M benim bu dışarıdan gözüküyor ama gidemiyorum işte. Çok koyuyor şu anda, o kadar koyuyor ki siz gidin ki fotoğraflarınızı bize Facebook grubumuz olan Gereksiz İstan'a atın arkadaşlar. Gereksiz İstan'ın linki açıklamada var. Gereksiz İstan, Gereksiz'den Respawn yani. Zaten siz yazdığınız Gereksiz'den yazarsanız, Gereksiz İstan yazarsanız çıkar. on beş bin on altı bin üyesi var. Biz oradayız. Ben hep orada takılıyorum. Sizi de oraya bekliyorum. Daha sonra arkadaşlar e, şimdi nasıl olacak derseniz eğer e, her seans on altı kişi yapılacak arkadaşlar. E, bildiğiniz e, seansa giriyorsunuz, içeri giriyorsunuz ve orada maden olacak. Madenlerin her biri puan var. Mesela diamond daha fazla puan demirden. O diamond'ı elinize falan alacaksınız yani, öyle bir şey olacak. Gidin, söyleyemem o kadarını. E, gidin acaba ne kadar ne olacağını, ne alacağınızı falan merak edin. Siz gidin, onu söylemeyeceğim <laughs> nasıl olacağını. E, işte onu alacaksınız. En fazla puan kasan Yani günün birincisi olan, her seans on altı kişi olacağı için e, günün birincisi olan o gün Buğra Akka, yani Buğra abi hala Trabzon'da olacağı için Buğra abiyle e, mobil, Buğra abi mobil uygulamasında bir canlı yayında olacaksınız. Mobil uygulamasında biliyorsunuz rekoru yirmi beş bin kişi vardı aktif kullanıcı sayısı. Yani çok aşırı fazla kişi izler diye düşünüyorum. Sizin de orada olmanızı ben düşünüyorum arkadaşlar. İstanbul'da neden buluşma yapıyorsunuz falan demeyin. GameX'e geldik. İstanbul'da orası da çok şeydi ama bu bizim sadece bizim buluşmamız. GameX'e bir sürü e, YouTuber vardı biliyorsunuz. Hı. Tamam. Şarjım bitmeden de söylemek istiyorum. Öyle olacak arkadaşlar. E, ama e, kayıt yaptırmanız lazım şimdi. Sizin o Minecraft evine girmeniz için kayıt yaptırmanız lazım arkadaşlar. Kayıtınızı e, Next Level Facebook sayfasına yaptırıyorsunuz. Facebook sayfası facebook nokta com slash nextlevelavm. Zaten arama şeklinde Next Level yazarsanız e, görürsünüz arkadaşlar. E, kayıt olduktan sonra size bir seans verecek arkadaşlar. Seans saatiyle e, gün verecek sanırım ya da saati falan verecek. E, öyle geleceksiniz. Minecraft sonra bir duyurum daha var arkadaşlar. Ee, bu bu kadardı. Bu maden bu kadardı. Bu maden yirmi üç Ocak'tan yedi Şubat arası olacak bir şey. Yani her gün var yani hiç acele etmenize gerek yok ama ilk günler tabii daha iyi olabilir bence, bir merak edin, merak ediyorum ben de. Ee, ondan sonra arkadaşlar ee, kayıt olduk, şey uygulamayı yaptıktan sonra otuzunda e, ayın otuz Ocak'ta biz geliyoruz. Yani bir altı beş altı gün sonra biz geliyoruz arkadaşlar. beşimiz geliyoruz. dört beşimiz geliyoruz. beş dört beş altı. Hep biz geliyoruz. Bizim tayfa geliyor işte. E, otuzunda arkadaşlar soru cevap etkinliği olacak. Siz soracaksınız, biz cevaplayacağız. Sonra biz size soracağız. E, siz cevaplayacaksınız ama siz biz size sorduğumuzda doğru cevap verirseniz size harika ödüllerimiz var arkadaşlar. Ödül ne derseniz M S I'nin anahtarlığı, M S I'nin rozeti, yani Minecraft Premium falan derseniz öyle olacak. Daha sonra arkadaşlar otuz Ocak'ta maalesef fotoğraf çekimi olmayacak. Dediğim gibi soru cevap olacak ama otuz bir Ocak'ta sizin için harika bir stand kurulacak ve harika selfie'ler, fotoğraf çekimleri olacak. Ee, böyle olacak. Şunu dedim mi bilmiyorum, bir daha diyeyim sanırım dedim ama yine dediğim. Ee, otuz bir Ocak'ta bizden en iyi fotoğraf çekilip odaklama yapmış mı? Bizden en iyi fotoğraf çekilip arkadaşlar e, Minecraft Evi'nin mobil uygulamasındaki Buğra abinin mobil uygulamasındaki duvarına bizden çekip en güzel fotoğrafı atarsanız Buğra abi o fotoğrafların arasından birisini seçecek ve e, ödül olacak. Yani böyle bildiğiniz canlı yayında falan çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. E, detaylı bir tane daha video atabiliriz e, biz gelmeden önce e, atacağız zaten. E, dediklerim bu kadardı arkadaşlar. Ben fazla anlatmamış olsam da siz Buğra abinin kanalına gidin, ondan daha detaylı izleyin arkadaşlar. Minecraft Evi yazarsanız zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. O daha detaylı anlattı ama ben benim bildiğim kadarıyla bu kadar arkadaşlar. E, hepinizi bekliyorum, Ankara'daki herkesi. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.